Herkese merhaba, herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni videoya hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir ders çalışma günlüğü çekiyoruz ve maalesef ki bu ders çalışma günlüğümüzün konusu beraber sınavlara hazırlandığımız hakkında ve çok iyi bir şekilde hazırlanmalıyız çünkü dönem sonu ortalamamızı kurtarmamızın tek şansı. O yüzden de en iyi şekilde elimden geldiğince hazırlanmaya çalışacağım. Çalışasım var mı diye soracak olursanız çok yok. Ama çünkü havalar çok güzelleşti ve dışarı çıkmak istiyorum aslında ama ders çalışacağım maalesef ki. Bunlardan iyi bir şekilde not alırsam çok mutlu olacağım ve 3 ay boyunca o mutlulukla beraber güzel bir şekilde gidecek ve harika bir yaz tatili geçireceğim. En iyi şekilde hazırlanmaya ve elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorum. Şimdi de gördüğünüz üzere yine soğuk kahvemi aldım ve ders çalışacağım. Geçenlerde bir denememiz oldu. Şu şekilde çok parlıyor şu an galiba ama şu şekilde bir denememiz oldu EİS yayınlarının. Ben de bu denemede yapamadıklarıma bakmak istiyorum. Özellikle matematikte çünkü geometride yapamadığım bayağı bir soru var ve bunlara bakmak istiyorum. Bir de föyde şu 30. föyde iki tane soru var yapamadığım. Onlara bakmak istiyorum güzelce. Yani onlara da bakıp anlamam gerekiyor çünkü föyler bizim için bayağı önemli. Yani hocamız bayağı dikkate alıyor. O yüzden de bunlarla biraz böyle haşır neşir olacağım. Bir de şunun arkasını da çözmemişim. Föyün arkasını da çözmemişim. Onu da çözeceğim. Ondan sonra zaten tekrardan görüşüyor oluruz. O zaman ben şimdi hemen bu yanlış yaptığım ya da hiç yapamadığım sorulara bakmakla başlıyorum. Şimdi tekrardan geldim ve yani gerçekten çözemediğim çok fazla soru var ve bilmiyorum, üzüldüm biraz aslında çözemediğim ama bunları bir şekilde çözdürmem gerekiyor çünkü yani sınavda çıkabilir. Önemli ama hocamıza da çözdüremiyorum. Çünkü hocamız gerçekten <laughs> matematik hocaları çok yoğun değil mi? Ama şöyle bir hem uygulama önerim var hem de benim için de gayet yararlı olan bir uygulama tanıtımım var aslında sizin için. Kunduz uygulaması. Kunduz uygulamasını bence çoğunuz biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hocalara soru yani en basit anlatımıyla aslında hocalara soru sorabildiğiniz uygulamalar. Ama daha da detaylı anlatımıyla istediğiniz vakitte, istediğiniz zamanda soru gönderebildiğiniz, istediğiniz dersten sadece matematik olarak da değil, istediğiniz dersten soru gönderebildiğiniz ve en geç 10 dakika içerisinde cevabını aldığınız bir uygulama Kunduz. Kunduz benim eskiden kullanıp çok sevdiğim bir uygulamaydı. Hatta şu şekilde göstereyim, daha böyle 2020 zamanlarında işte 9. sınıfın ilk zamanlarında kullandığım bir uygulamaydı. Çok memnun kaldığım da bir uygulamaydı ve şu anda tekrardan kullanıyorum ve gerçekten aslında ihtiyacım var ve sizlerle beraber de bu soruları sormak istiyorum yapamadıklarımı. Hem sizlerle beraber ne kadar zaman içerisinde geldiğini de görürüz hem de sorularımızı sormuş oluruz. Tabii ilk önce şöyle bir temizleyip atayım. Çünkü gerçekten bu soruların cevaplarını çok merak ettim ve sınavda kesinlikle buna benzer sorular çıkar. Şu şekilde ilk sorumu çekiyorum. Bir de Buradaki sorumu çekeceğim. Şu anda size ekran kaydında gösteriyorum. Görebiliyorsunuzdur. Uğraştım ama yapamadım. Ya bir yere kadar uğraşıyorum ama daha sonrasında yapamıyorum. Bu yüzden de bana bir yol gösterici olması lazım. Kunduz da bu noktada yardım ediyor bayağı bir şekilde. Ben bunları Kunduz'a yolluyorum. Şurada artı kısmından basıp zaten yollayabiliyorsunuz. Ve sorumuzu gönderdik. Şu şekilde şu anda saat 18'i 21 geçiyor. Ve bakalım ne kadar süre sonra cevap alabileceğim. Benim LGS zamanında da bayağı kullanıp sevdiğim bir uygulamaydı. Ekrandan göstermek zor olduğu için yine ekran kaydını açayım. Yani böyle göstermek çok zor oluyor. Ekran kaydını göstereyim. Şurada görebildiğiniz üzere bir LGS sorusu atmışım. En sevdiğim özelliği de bir soruyu soruyorsunuz mesela. Hoca size cevap veriyor. Ondan sonra cevapta anlamadığınız herhangi bir nokta olursa hocaya tekrardan soru yönlendirebiliyorsunuz. Mesela orada bu şekilde yapmışım, yani anlamamıştım neden 4'ten küçük olması gerektiğini. Hoca tekrardan bana cevabını yollamış. Soruları çözdürmek gerçekten çok önemli çünkü bir konunun mantığını asla, hani atıyorum matematiği mesela okuyarak asla yapamazsınız. İlla ki onun sorularını çözmeniz gerekiyor. Soruları çözdükten sonra da yanlışlarınıza bakmanız gerekiyor. Ve arkadaşlar sorum yanıtlandı. Ve ben bakın kaç geçiyor? 23 geçiyor ve ben sorumu 21'de atmıştım. Yani 2 dakika içerisinde çözüldü. Hemen şimdi bakıp eğer ki anlamadığım bir nokta olursa tekrardan sormak istiyorum. Şu şekilde sorumun çözümü geldi. Benim ilerlediğim yoldan ilerlemiş bu arada. Durun bakalım nasıl yapmış. Bildiğiniz üzere ben bu soruyu 48 geçe atmıştım ve şu anda 51 geçiyor. Bu da 3 dakika içerisinde sorunun cevabını almış oldum. Ve bu şekilde de sorularımın cevabını almış oldum. Zaten gördüğünüz üzere yani 2 dakika içerisinde, 3 dakika içerisinde soruların cevaplarını alabiliyorsunuz. Ama eğer ki alamadınız diyelim, 10 dakika sonrasında zaten soru hakkınız iade ediliyor. Yani o konuda bir sıkıntı yok. Gelecek sene sınav senesi olmayanlar için ve gelecek senenin zamlarından önce Kunduz'un harika 12 aylık bir paketi var. Erken kayıt fiyatına sahip olabiliyorsunuz. Bu paketi satın aldığınızda aldığınız tarihten bağımsız olarak 1 Temmuz'da aktif oluyor ve 2000 liraya aslında alabiliyorsunuz bu paketi normal şartlarda ama erken kayıt fiyatında olduğu için de 960 liraya geliyor. Ve ayrıyetten benim vereceğim kod sayesinde ise şuraya alta yazacağım, 900 liraya alabiliyorsunuz bu paketi. 30 Haziran 2023 tarihine kadar kullanabiliyorsunuz. Yani bu aslında bayağı uzun bir süre. Bence bu paketi de düşünmenizi tavsiye ederim. Özellikle benim kodumu da kullanırsanız şuraya tekrardan yazayım. Gerçekten çok çok faydalı olabilir. Zaten Kunduz'un ne kadar faydalı olduğunu görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Şimdi biraz daha bu denemeye bakacağım. Yapamadığım soru olursa tekrardan Kunduz'a atacağım. Ondan sonra da büyük ihtimalle edebiyat çalışacağım ve ondan sonra direkt kursa gideceğim. Yoğun bir hayatım var ama yapacak bir şey yok. Tamam, ben sorulara bakmaya devam ediyorum.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up
Ben daha yeni geldim. Sesim gidiyor mu bilmiyorum. Ve hoca dedi ki Begüm ben sana link atacağım. Şimdi hemen girersiniz. Ve çok hızlı oldu ve yemek bile yiyemedim daha. Ve açtım yani. Ve kimsenin haberi olmadığına eminim. Çünkü linki attığımda herkes sordu bu ne linki. Sesimin gidip gitmediği için değil de Zoom değil, Google'dan ikinci şeyim hani yayınım falan. O yüzden şu an katıldım ama çok açım ya. Direkt gelir gelmez çantamı attım. Kalemimi çıkardım sadece içinden. Şu an kimya dersine oturdum yani. Of, hiç özlememişim zaten. Şu an sadece hocayla beraber 4 kişi var çünkü bence kimsenin haberi yok. Dersi iptal etme olasılığı var. Çünkü yani kimsenin haberi yok. Hani 6 kişi olduk ama çok böyle ara bir zamanda ve yemek saati yani. Benim yemek saatim en azından. Şu an tam kurstan gelmişim, açım. Neyse. Kimya dersindeyim şu an.
sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe
Ve kahvemiz hazır. İddia ediyorum ki en iyi kahve tarifi falan olabilir. Bu kahve tarifinin püf noktası içinde dondurma olması. Şimdi evet tabii ki kalori olarak falan daha yüksek miktarlı olabilir belki ama Starbucks'taki çoğu kahve bu şekilde yapılıyor. Yani içine dondurma konuluyor. Hem dondurma koyduğunuzda kahveniz daha uzun süre soğuk kalıyor. Buzlar falan da erimiyor zaten. Hani o şeyde Starbucks'taki çoğu kahvede buzların erimemesinin sebebi biraz hani kütlelerinin büyük olması da olabilir ama dondurma koydukları için de erimiyor. Ve bence çok iyi bir kahve tarifi. Yani direkt Starbucks kahve tarifi alın yazın bunun üzerine. O yani çünkü. Şimdi ise ders çalışmaya geri döneceğiz ve biliyorsunuz <laughs> az önce derse girdim. Yani evde derse girmenin ne kadar zor olduğunu anladım. Çünkü evde yine böyle işte ses falan vardı. İşte ben böyle hocayı dinlemeye çalışıyorum, dinleyemiyorum falan. Ama zaten SS'lerini attı hoca derste yaptığı her bir sayfanın bir öğrenciye çektirdi sınıftan bir kişiye, bir arkadaşıma ve sınıf grubuna attı. O yüzden sıkıntı olmaz. Ama ben yine de şimdi bugün bu kısımları işlediğimiz için diyorum ki ben hani bunların Testini çözebilirim. Şu arkada en son ödev testleri var ya, onları çözebilirim diye düşünüyorum. Ondan sonra da rehber matematikten matematik çalışacağım. Keşke matematik zekam olsa ama maalesef ki yok. Keşke olsa ama yok. Kimya ile başlayayım, ondan sonra matematik izleyeyim, sonra tekrar belki bir ara veririz. Ondan sonra da matematik testi çözerim. Zaten edebiyat anı çalışmıştım. Ben şimdi kahvemi içerek kimya testlerimi çözmekle başlıyorum. <laughs> Çok güzel tadı. Selam, ben şimdi... Ay, çok karanlık oldu ya. Evet, bir tık da aynı. Bekleyin, düzeltiyorum. Neyse. Saçlarım bu kadar koyu değil normalde ama neyse. Şimdi matematik kısmını bitirdim. Böyle rengarenk rengarenk bir özet çıkardım. Yoruldum. <laughs> Yani o yüzden dedim ki ara vereyim. Hem de şöyle bunu dökmeden nasıl gösterebilirim? Şu kuru yemişten aldım. Adını hiç bilmiyorum. Almanca çalışacağım. Kelimelere bakacağım aslında. Kitabın tekrarını yapmak istiyorum. Hemen bir Almanca kitabımı bulup geliyorum. Kitabımı alıp geldim. Buradan belli bir sayfaya kadar sorumlu olduğumuz için buradan ilerlemeyi düşünüyorum. Hani sınav olacağı için. Sınav olması yoksa Almanca çok da çalışacağımı düşünmüyorum zaten. Ama şuradaki sayfalardaki eksiklerimi kapatabilirim diye düşünüyorum. Şu an çok yorulduğum için biraz dinleneceğim. Ondan sonra da hemen Almanca'ya tekrardan başlayacağım. Ve şimdi Almanca çalışmayı da bitirdim ve gerçekten çok yorgunum. Yani öyle böyle anlatamam. Çok yoğun bir gündü. Yani çok yoğundu. <laughs> Anlatamıyorum. Çünkü işte 4 saat İngilizce vardı. Sabahtan antrenman vardı. İşte arada çalıştım, Cambly yaptım, Zoom'a katıldım, bolca kahve içtim gibi gibi böyle bir sürü şey yaptık ve şu an tek istediğim aslında yatıp uyumak. Ben şimdi bugünkü yani sınavlara hazırlanma vlogumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sınavlar için Ayrıyeten özel olarak yaptığım bir şey yok. Her şeye bam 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 çalışıyorum yani şu anda. Çünkü konuları yetiştirmem gerekiyor. Her şeye bam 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 diye <laughs> çalıştığım için de bilmiyorum. Umarım ki motive etmiştir sizi ve videoyu beğenmişsinizdir ve bu şekilde bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorumlar kısmına belirtebilirsiniz ve ayrıca videolarımı ve kanalımı da arkadaşlarınızla paylaşırsanız, beni önerirseniz, beni tavsiye ederseniz çevrenize çok çok sevinir ve çok çok mutlu olurum. Umarım ki başka videolarda tekrardan görüşebiliriz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.